Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internetten USDT kazanabileceğiniz mükemmel bir siteden bahsedeceğim. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu siteyi tanıtmamın amacı bir arkadaşımın önerisiyle birlikte, ayrıca bu arkadaşım sürekli olarak buradan çekim aldığını söyledi ve ben de sizlerle birlikte bunu paylaşmak istedim. Ayrıca yatırım yapmak istiyorum. Açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak buraya isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar veya site içerisinde görünmesini istediğiniz nickinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca e-mail adresinizi yazıyorsunuz ve şifrenizi yazıyorsunuz. Burayı da işaretledikten sonra register diyorsunuz arkadaşlar. Yalnız e-mail adresinizi doğru yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü site sizlere bir kod gönderecek ve bu kodu siz onayladıktan sonra aktif olacak siteniz. Ayrıca arkadaşlar siteniz aktif olur olmaz sizlere 5 USDT bonus veriyor. Bu siteyi kaçırmayın derim. Şimdi gelin sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Direkt olarak hesabımıza 5 USDT'miz tanımlandı gördüğünüz gibi. Sizlere de açıklama kısmındaki linkten giriş yaptığınızda direkt olarak hesabınıza 5 USDT verecek arkadaşlar. Alt tarafa doğru iniyorum. Burada toplam depozitimizi göstermiş arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmadık. Biraz sonra sizlerle birlikte tam 1350 dolar yatırım yapacağız arkadaşlar. Ayrıca çekimimizi de burada gösteriyor gördüğünüz gibi. Alt tarafta ise bizim referanslarımızın bonusunu gösteriyor arkadaşlar. %7 kazanç gerçekten güzel bir kazanç arkadaşlar. Buradaki referans linkimi açıklama kısmında bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp sizler de bonus kazanabilirsiniz ve etrafınızdaki arkadaşlarınıza referans göstererek sizler de kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sitede referanslar birazcık ön planda. Bundan dolayı sizlere tavsiyemdir. Referans ne kadar toplayabilirsiniz o kadar fazla kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak sol taraftan başlayalım. Arkadaşlar sol tarafta dashboard'umuz bu şekilde. Buradaki bölümden başlıyoruz. İlk olarak giriş yaptığınızda buradaki bölümde sizin yatırımlarınız, çekim işlemleriniz, bütün işlemleriniz burada tarih tarih, saat saat belirtiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıt bonusumuz 5 dolar hesabımıza eklendiğini söylüyor. Herhangi bir deposit veya withdraw yok şu anlık. Biraz sonra yatırım yaptığımızda sizlere zaten bunu göstereceğim arkadaşlar. Diğer bölümlere geçiyorum. Investment bölümüne geçelim.
Arkadaşlar, investment bölümünde sizler aldığınız paketin ne kadar kazanç elde ettiğini buradan göreceksiniz arkadaşlar. Burada ne kadar yatırım yapmışsanız zaten sizin paketinizi gösterecek. Ayrıca paketinizin yanında kazancınızın ne kadar olduğunu da burada grafiklerle birlikte sizlere gösterecek arkadaşlar. Diğer bölümlere geçiyorum. Our Plans bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar, Our Plans bölümü, burada yatırmak istediğiniz miktarı yazıyorsunuz ve sizlere hangi paketi almanız gerektiğini söylüyor sizlere. Örnek veriyorum, ben biraz sonra 1350 dolar yatırım yapacağım ve bana %20.4 kazanç sağlayacak arkadaşlar 30 günde ve bana plan 3'ü almam gerektiğini söylüyor. Ben hemen buradan aşağı doğru iniyorum ve plan 3'e bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1000 dolar yatırım yapmam gerekiyor ve 30 günün sonunda bana tam %20.4 kazanç sağlayacak arkadaşlar. Site gerçekten ödemelerini yapıyor. Bunu zaten başta söylediğim gibi bir arkadaşımın tavsiyesiyle ve arkadaşım da çekimini sürekli olarak defalarca yapmış arkadaşlar. Şimdi buradaki planları sizlere tek tek anlatayım. Daha sonra diğer bölümlere devam edelim. Arkadaşlar, burada ilk planımız 0.46% günlük kazanç sağlıyor. Toplam olarak 13.8 30 günlük bir sürede sizlere kazanç veriyor arkadaşlar. En düşük yatırım zaten bu arkadaşlar. O da 10 dolar. 10 dolarlık yatırım yapmanız gerekiyor. Ve bu şekilde buradaki paketi satın alıyorsunuz. Biraz sonra sizlerle paketi nasıl satın almanız gerektiğini anlatacağım zaten. Plan 2'ye geçiyorum arkadaşlar. Plan 2'de %57 0.57 günlük kazanç veriyor. 500 dolar yatırmanız gerekiyor bu planı almak için ve bu da 30 günün sonunda sizlere tam %17.1 kazanç veriyor arkadaşlar. Diğer planlara bakalım. Biraz sonra sizlerle birlikte plan 3'ü satın alacağız ve günlük bana 0.68 kazanç verecek. 1000 dolar yatırmanız gerekiyor bu plan için arkadaşlar. 30 gün boyunca 30 günün sonunda bize tam 20.4 kazanç sağlayacak. Plan 4'ü anlatalım arkadaşlar. Bu da 0.84 kazanç veriyor ve 2500 dolar yatırdığınızda sizlere 30 günün sonunda %25.2 veriyor arkadaşlar. Ve diğerleri bu şekilde 0.98. Plan 5'te sizlere 30 günün sonunda %29.4 ve en büyük planımız arkadaşlar, bu da çok fazla karlı. 10.000 dolar yatırıyorsunuz ve sizlere günlük olarak 1.24 kazançla birlikte 30 günün sonunda 37.2 kazanç veriyor arkadaşlar. Gerçekten oranları çok yüksek ve site gerçekten büyük ve sürekli olarak kendini yenileyen, kendini geliştiren bir site arkadaşlar. Referans bölümüne geçiyorum.
Referans bölümünde burada referans linkimiz bulunuyor arkadaşlar. Referans linkimi zaten açıklama kısmında bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Yatırım yapar yapmaz arkadaşlarınızdan, etrafınızdaki dostlarınızdan direkt olarak sizlere yatırımın %7'sini kazanç olarak veriyor arkadaşlar. Onun için ne kadar arkadaşınıza tavsiye ederseniz sizin için bu kadar iyi olur. My Profile bölümünde yapmanız gereken, örnek veriyorum, e-mailinizin ismini değiştireceksiniz veya sizin full name'inizi, display name'inizi değiştireceksiniz arkadaşlar veya şifrenizi değiştireceksiniz. Adres kayıtları veya o tarzda kişisel bilgilerinizi değiştirmek istiyorsanız bunları buradaki bölümden yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dashboard'umuza tekrardan geliyoruz ve sizlere Withdraw bölümünü anlatacağım. Daha sonra Deposit bölümünü anlatıp sizlerle yatırım yapacağız arkadaşlar. Withdraw bölümüne geçiyorum. Withdraw bölümünde ilk olarak çekim adresinizi kaydetmeniz gerekiyor. Direkt olarak buraya tıklıyoruz ve buradan Add Account diyoruz arkadaşlar. Ve buradan kripto adresimizi kaydetmemiz gerekiyor. İlk olarak yapmamız gereken buradan Tether TRC20 adresimizi seçmek arkadaşlar. Buradan Tether TRC20'yi seçiyorsunuz ve wallet adresimizi istiyor. Bizim buraya USDT TRC20 adresimizi yazmamız gerekiyor. Ben bunun için Binance'a geçiyorum. Ben Binance kullanıyorum. Sizler Paribu'dan veya BTC Türk'ten de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yatırma diyorum ve buradan USDT'yi seçiyorum. Daha sonra buradaki Tron TRC20 adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz ve buradan adresimi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra burada Tether TRC20 adresimize yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve buradan Add Account diyoruz. Bu kadar basit bir şekilde hesabımızı kaydediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımıza kaydettik. Şimdi yapmamız gereken Deposit bölümüne geçmek. Deposit bölümüne geldik arkadaşlar. Deposit bölümünde en düşük yatırım 10 dolar. Biliyorsunuz zaten oradaki paketleri satın almak için arkadaşlar 10 dolar yatırım yapmamız gerekiyor en az. Ben sizlerle birlikte tam 1350 dolar yatırım yapacağım arkadaşlar. Ve yatırım yapmak için yapmanız gerekenleri anlatıyorum sizlere. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar ve buradan daha sonra Continue to Deposit yapıyorsunuz. Tıkladığınızda zaten sizleri direkt olarak yönlendiriyor. Ve buradan buradaki seçeneği Confirm and Pay diyorsunuz. Tıkladığınızda sizi bir sayfaya yönlendiriyor.
Sizlerin yapması gereken tek şey buradaki adrese kopyalayıp yatırım yapmak arkadaşlar. Buradaki adrese yatırım yaptıktan sonra birkaç dakika sonra zaten hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Burada ortalama 10-30 dakika yazmış. 15. dakikada hesabınıza düşüyor. Şimdi yatırım yapacağım. Daha sonra tekrardan birlikteyiz. Yatırım yaptıktan birkaç dakika sonra hesabıma 1350 dolarım geldi arkadaşlar. Burada göstermek istiyorum sizlere. Toplam yatırımım 1350 dolar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte paket satın alacağız. Paket satın almak için arkadaşlar buradan Our Plans'e geliyoruz. Bu bölüme geldikten sonra bana uygun paketi vermesi için buraya 1350 USDT yatırdığımı söylüyorum. Ve bana plan 3'ü alabileceğimi söylüyor. Ben de alta doğru iniyorum. Plan 2 ve plan 3 arkadaşlar. 1000 dolar üzeri yatırımlarınızda bu paketi satın alabilirsiniz. 30 günün sonunda bana %20.4 kazanç sağlayacak. Günlük ise 0.68 kazanç veriyor arkadaşlar. Buradan Invest Now diyoruz. Ardından yatırmam gereken parayı buraya yazıyorum arkadaşlar. 1350 doların tamamını yatıracağım arkadaşlar. Hatta 1355 dolar yatıracağım. Ve buradan Continue diyorum. 30 gün boyunca bu paketi satın aldığıma dair onaylama için buradaki bölüme tıklamalıyım. Ve bana günlük olarak 0.68 kazanç veriyor. Ve buradan tıklıyorum arkadaşlar confirm diye. Ve gördüğünüz gibi paketimizi satın aldık. Burada paketimizi satın aldıktan sonra zaten sürekli olarak grafiklerde gösterecek arkadaşlar. Aktif planlar zaten yazıyor burada. Gördüğünüz gibi plan 3 günlük %0.68 30 gün boyunca bana kazanç sağlayacak. Ve sürekli olarak burada da kazançlarımı yazacak arkadaşlar. Genel olarak sitemiz bu şekilde. Gerçekten ödemesini yapan güçlü bir site. Ayrıca firma olarak da uzun süredir çalışan ve sürekli olarak kendini güncelleyen, yenileyen bir firma arkadaşlar. Bu yüzden sizlere bu sitenin yararlı olacağını düşünüyorum ve sizlerle birlikte bu siteden bol bol kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda sizlerle birlikte çekim yapacağız. Site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Ayrıca arkadaşlar siteye yatırım yapanlar lütfen aşağıda yorum yaparsa çok sevinirim. Nasıl dönüt aldıklarına dair onların da birkaç yorumunu istiyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.